Herkese merhaba. Bu videomuzda Rampage Onyx-S Virtual 7.1 Surround özelliği bulunan oyuncu kulaklığını inceleyeceğiz ve yazılım üzerinden özelliklerine göz atacağız ve kullanımını test edeceğiz. Öncelikle tarayıcımızdan segment.com.tr'ye giriyoruz. Ve segment.com.tr'ye ürün arama kısmına Onyx yazdığınız zaman çıkan ürüne tıklıyoruz. Sayfayı aşağı kaydırıp teknik özellikler bölümünden sürücüyü indirmek için tıklayına basıyoruz ve burada görmüş olduğunuz sürücüyü bilgisayarımıza indiriyoruz. Daha sonra inen RAR dosyasını açtığınız zaman klasöre çıkartabilirsiniz veya direkt RAR dosyasının içine girebilirsiniz. Rampage Onyx Exe adlı bir exe dosyası burada göreceksiniz. Bunu çift tıklıyorsunuz. Evet diyorsunuz. Kurulum adımlarını takip ediyorsunuz. Ve install dediğiniz zaman kurulum gerçekleşecektir. Yazılım zaten bende yüklü olduğu için şu anda güncellemiş gibi üstüne kurdu. Sonra sizden yeniden başlatmanızı istiyor. Ve yeniden başlattığınız zaman sürücü aktif hale gelecektir. Daha sonra yazılımı açtığınızda böyle bir yazılım ana sayfası sizi karşılayacak. Buradan LED ayarlarını yapabiliyorsunuz. Renkleri değiştirebiliyorsunuz. Sound Control bölümünden mikrofon sesinizi ayarlayabilirsiniz ve kulaklığın sağ ve sol ses dengesinde buradan ayarlarını yapabilirsiniz. Bu kısımdan Equalizer ayarlarını aktif hale getirip farklı modları deneyebiliyorsunuz. Buradan ise Voice Clarity ayarlarını aktif hale getirip ayarlayabiliyorsunuz. 3D ses modunu aktif hale getirebiliyorsunuz. Ve mikrofon gürültü engellemeyi buradan açıp kapatabilirsiniz. Ve bu özellikleri aynı zamanda birazdan göstereceğim kulaklık üzerinde kumanda üzerinden de kontrol edebiliyorsunuz. Magic Voice ise tamamen eğlence amaçlı yazılıma eklenmiş bir özellik. Buradan da ses efektlerini deneyimleyebilirsiniz. Şimdi kulaklığımızın sesi dışarıya nasıl verdiğini bir kontrol edelim. Şu anda kulaklığın ses seviyesi son aşamada. Kulaklık kulağınıza takılıyken dışarıya böyle bir ses yansıması mevcut. Ne kadar duyabiliyorsunuz bilmiyorum. Kulaklığın ses seviyesi gerçekten yüksek. Son ses ayarında kulağınızda takabileceğinizi düşünmüyorum. Yani muhtemelen %50, %40 seviyesinde kullanabileceksiniz. Çünkü gerçekten çok yüksek bir ses kapasitesi var. Şimdi kulaklık üzerindeki kumandayı da bir inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi kumandada burada mikrofonu aktif edip kapatabileceğiniz bir tuş mevcut. Şu anda mikrofon kapalı konumda ve bastığımda açık konuma geliyor. EQ butonundan da 4 farklı mod arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Müzik modu, oyun modu, ses yani daha çok sesleri ön plana alan ve arkadaki müziği geri plana atan mod ve film modu. Bu şekilde 4 farklı mod mevcut. LED butonundan ise kulaklık üzerindeki RGB renkleri bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Kapalı konuma getirebiliyorsunuz. Kumandanın sol tarafında görmüş olduğunuz ENC tuşu ise gürültü engelleme modunu aktif hale getiriyor ve buradaki 7.1 Surround'da bu şekilde aktif hale getirebiliyorsunuz. Sağ tarafında ise ses ayarını açıp kapatabileceğiniz bir tekerlek bulunuyor. Şimdi bir de oyun içinde kulaklığımızı test edelim.
Buraya kadar.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle yer tespiti yapmaya çalışarak kulaklığımızın ses kalitesini bir test edelim. Arkadaş şurada.
Sessizlik.
Biri burada. Şurada bir arkadaş. Vent'te biri var. Biri burada. Burada arkadaş. Burada bir arkadaş. Şurada bir arkadaş.
Ceset.
Şurada bir arkadaş. Burada bir arkadaş daha var.
Bob oradasın. Arif orada. 216 burada. Doğru mu?
Doğru hocam. Bravo.
Geberdi. Burası.
Heaven'da koşuyor biri. Biri arkamda. Dipte var biri. Bu arkadaşı aldık. Şunu da aldık.
Burası.
Burada bir arkadaş. Sudan biri geldi. Bunu da aldık. Burada bir arkadaş. Bir arkadaş burada. Bir arkadaş da burada. Burada bekliyor bizi.
Pes et.
Duymuyor ayrıca. Vent'ten atladı biri.
Sage öldürüldü.
Beş öldürme kaldı.
Bu arkadaş da duymuyor. Burada bir arkadaş var. Evet, şimdi de kulaklığımızın mikrofon testlerini yapalım. Önce sesimi kayıt aldığım mikrofonundan duyacaksınız. Daha sonra kulaklık mikrofonundan. Şu anda sesimi kayıt aldığım mikrofondan duyuyorsunuz. Şimdi de sesimi kulaklığın mikrofonundan duyuyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir filtre uygulamadan kulaklığın mikrofonunun sesi böyle çıkıyor. Filtreleri aktif hale getirdiğimizde de böyle bir ses elde ediyoruz. Eğer ki mikrofonu çalıştırmayı başaramazsanız arkadaşlar, yani kumanda üzerinden aktif hale getirdiğiniz halde mikrofonu çalıştıramıyorsanız buradan ses simgesine sağ tıklayıp ses ayarlarına giriyorsunuz. Ve burada giriş bölümünde Rampage Onyx-S seçip buradaki giriş ses düzeyi kapalı haldedir. Bunu aktif hale getiriyorsunuz. Bu şekilde sorunsuz çalışacaktır. Aynı şekilde kulaklık bağlantısını yaptığınızda da kulaklıktan ses alamıyorsanız ses simgesine sol tıklayıp ses çıkışı seçeneğine basıyorsunuz ve burada Dolby'yi bunu konuma getiriyorsunuz. Bunu yaptığınızda da kulaklık sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olursanız sevinirim. İyi günler.